Şu an Konya'dayım. Karatay Belediyesi'nin Karatay bölgesinde yapmış olduğu bir karavan park alanındayız. Bu karavan park alanında her şey ücretsiz. Vay arkadaşım. Selam ver. Şimdi her park alanında böyle bir elektrik kutusu, bir de su doldurmanız için bir bölge var, bir bölüm var. Ee, işte burada bir tane küçük bir karavan var. Şu bölgede tuvaletler ve banyolar var. Sıcak su var içeride, sıcak su kullanabiliyorsunuz. Yani yaklaşık yirmi veya otuz karavan aynı anda kalabiliyor burada. Ben İzmir'den geliyorum abi.
İzmir'den mi? O rota da İzmirli benim.
Aynen. Diyor şey, ne gerek yok.
Yok.
Adil abi şimdi bu her şeyi sen yapıyor musun burada?
Evet yapıyoruz abi.
Yani mesela bu brandasını, içindeki şeyi, boyasını.
Hepsi bize ait abi. Tabii tabii. Boya da yapıyoruz abi. Bak arabayı da biz boyadık.
Güzel. O renk çok seviliyor zaten bu ara.
Evet. O Ağrı'da bir arkadaşa ait ya.
Hı?
Ağrı'da.
Ağrı'da bir arkadaş.
Hı.
Burada mı yaptırıyorsun?
Burada yaptırıyoruz abi. Onun ailesini yapıyoruz.
Hı.
Bu İzmir'de.
Kimin?
Rota hazır. Suat İnan.
Ha, rota hazırın.
Hı hı.
Bur- bunun şimdi şeyi ne? Arkada böyle yatak yapacaksınız.
Bu oturma grubu olacak abi arkada.
Oturma grubu. Yatak olacak o herhalde.
Evet.
İçinde ortada banyo yapıyorsunuz.
Banyo sonrası abi.
Önde de mutfak olacak herhalde.
Evet evet. Onu yedisinde teslim edeceğiz ya.
Şuraya da bir mutfak falan yapacaksın herhalde.
Aynen mutfak burası. Oturma grubu tekrar ekstra. Bunda tente mente yok.
Genelde... Hmm.
İşte dışarıda bir arabamız var. O.
Ya mesela bir tenteyi ne kadara takıyorsun?
Vallahi tente şu an iki bin lira civarında abi ya.
Çokmuş ya. Ya beş yüz liraya anlaşalım abi. Benim karavana bir tane.
Ha beş yüz lira. Nerede?
<laughs> Benim karavana bir beş yüz takalım bence.
<laughs> Yok.
<laughs> bin iki bin çokmuş.
Abi ama çok pahalı ya.
Ama benimki çekme karavan. Moto karavan değil benimki ama.
Aynen. Malzeme ithal abi ya. İthal bir malzeme.
Hmm. Branda ya.
Burada değil abi.
Nedir?
Açalım mı?
Vallahi bilmem. Sen, sen çek açarsan bakarız yani.
Olur açalım.
Böyle kaç metre uzuyor abi?
Kesinlikle lazım ya.
Lazım. Gerçekten.
Kesinlikle lazım.
Ben ben istiyorum yani, evet.
Bak buraya geçiyor, mekanın oluyor yani.
Ben kışın lazım olmaz diyordum. Kışın da lazım. Gerçekten. Abi peki bunu kaç metre uzadı böyle? Bir dört metre gidecek herhalde bu.
dört metre, dört metre, üç metre mi?
Evet. Bak şuna baksana, buraya tamamen böyle bir ahşap ahşap işçiliğini de çekebilirsin.
Abi Kuşadası'ndaki adam burayı nereden gelip de buluyor? Kuşadası'ndaki adam nereden geliyor buluyor seni?
Vallahi işte getirdi sağ olsun.
Şimdi burada bir yatağımız var.
Evet abi.
Sabit olacak. Bu kaça kaç abi yatak?
Onun yatağı yüz otuza e, bir seksen iki falan abi.
Biraz daha küçük oluyor galiba bunların şeyleri.
İşte izolasyon önemli.
Mutfak tezgahını ne kullanıyorsun abi?
Mutfak tezgahı masif kullanıyoruz.
Masif ahşap. Şimdi ben İzmir'e gideceğim. Ee, bir Nisan benim doğum günüm. Bir de o yüzden gidiyorum. Biraz da bazı işlerim var. İşte eski arabayı hala satmadık. Onu satmak için. Karavanı da bu Karatay e, Karavan Parkı'nda bırakayım istedim. Ama dediler ki hocam üç gün en fazla kalabiliyor. üç günden sonra biz izin veremiyoruz. E, belediyeden izin almanız lazım dedi. Ben de e, o yüzden bir arkadaşımla konuştum şimdi. Onun e, burada bir bahçesi var. O bahçeye karavanı bırakacağım ve e, arabayla sadece İzmir'e gideceğim. İzmir'de bu işlerimi halletip sonra geri döneceğim buraya. Bu e, karavan parkta üç gün kalma izni olduğu için sağ olsun Oğuz bize şimdi bahçesini aç. Burada şöyle bir alanda karavanı bırakacağız. üç gün yokuz. üç gün sonra gelip tekrar alacağız karavanı. Hatta o karavanın bakımını yapacakmış, temizleyecekmiş. <laughs> Öyle alacakmışız.
Ben de yeni öğrendim.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Hı.
Bildiğin köy evi olmuş.
Aynen öyle.
Evet.
Pencereleri de aşağıdan aşağıdan.
Bu kuzine de fırında bir şey yapıyorsunuz değil mi? Yemek memek.
Tabii ki de canım. Abi güzel olmuş ama.
Güzel olmuş vallahi. Olsa bir tane daha açardım.
İki şeritli, sağ taraf sağa dönüyor ama düz de gidebiliyor. Sol taraf tamamen düz gidiyor. O yüzden sağ taraf daha fazla akıyor. Çünkü düze kırmızı ışık yandığında da sağdan gidebiliyorlar.
Tamam.
Şimdi benim amacım şu. Ben sağ şeritte durayım ama ben düz gidecek olanım. Ee, böylece akan trafikte gideyim. Ama istiyorum ki e, o trafiği de tıkamayayım. Tam oradaki son araba olmayayım istiyorum.
Evet.
Acaba orada durursam orada son araba olma ihtimalim nedir? Yüzde kaçtır diye hesaplamaya çalıştım.
Hmm.
Ben sana kökten çözeyim mi abi sorunu? Motosiklet kullanmak.
<laughs>
<laughs> Vallahi trafik mırafik hiç yok orada.
Şimdi epey bir düşündüm. Acaba ben sağda olursam yüzde kaç ihtimalle beşinci araba olurum?
Hmm.
Mesela yüzde onun altında bir ihtimalse bunu yapacağım.
Rakamsal olarak bir karşılığı mutlaka olur bak. Yani bunu hesaplayabilirsin. Fakat böyle durumlarda
Değişir.
Bayram günü tutmaz mesela.
Heh, ama, ama bak dediği gibi değişebilir. Çok fazla değişken var. Ve sen bir birey olarak mesela o an hızlı bir şekilde karar vermen gerekiyor ya. Bunun hesaplarını zihninde hemen yapamıyorsun. Sonunda Konya'ya geldik. Bir ufak ara vermiştim. İzmir'e gittim, geri geldim. Yani şu an bir sıradan bir mahalledeyim ben mesela. Mahallede üç şeritli gidiş ve geliş yolu var. Yani bu kadar ferah ve geniş yolların olduğu bir başka il yok bildiğim kadarıyla Türkiye'de. Bir diğer özellik de hemen hemen her mahallede böyle basket potası, işte voleybol sahası olması ya da işte parkların ve bahçelerin olması. Bakın böyle boydan boya, bunun şunu göremediğiniz diğer tarafı da var. Bayağı park. Her yer burada park yeri. Bunlara battı çıktı denir. Alt geçit denmez Konya'da. Şimdi bir battı çıktıdan çıktık mesela. Şimdi hemen bir tanesine daha giriyoruz. Bakın bir tane daha. Bu da battı çıktı. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin binası. Yanında meşhur Afra A V M var. Burası evet. Burası aslında ilk e, gökdeleni Konya'nın. Rivayete göre burası namaz kılan bir insan şeklinde tasarlanmış bir gökdelen. Burada hemen yine büyük gösterişli bir cami daha. Tam karşımızda görebildiğiniz üzere e, Alaaddin Keykubat Camisi var. Bu cami bir restorasyon gördü son dönemde. E, yalnız restorasyonu ben şahsen çok beğenmedim. Uzun zamandır devam eden bir restorasyonu var. Hala devam ediyor. Ben bu e, caminin üstündeki duvarlarda falan yürümüşlüğümü hatırlıyorum. Bir eski havası vardı ama şimdi onlar falan yok olduğu gibi. E, çok temiz olmuş. Yani tamam, Konya çok temiz ve düzenli bir yerde. E şurada hala e, bir işte kale duvarı duruyor. E, dışında bir tadilat yapılmış yine. Bu sol taraftaki tepe, işte Alaaddin Tepesi olarak geçen tepe. Askerlere kum taşıtmışlar ve bu tepeyi oluşturmuşlar rivayete göre. Yine şurada bir yer var. Kiliseydi sanırım burası.
Şimdi Mevlana Müzesi'ne geldim size göstermek için ama Mevlana Müzesi'nin büyük bölümü şu an kapalı. Hem pandemiden dolayı hem de restorasyon var. Hatta kubbe bile görünmüyor. Kubbeyi de kapatmışlar. İşte aslında Konya'nın simgesi olan birçok kadrajı göremiyoruz. O yüzden şöyle bir şey yapacağız şimdi. Buradan Rampalı Çarşı denilen bir çarşı var. Rampalı Çarşı'ya doğru hep beraber yürüyeceğiz. Rampalı Çarşı güzergahında yürümek benim öğrenciyken çok sık yaptığım bir şeydi. E, muhtemelen şu an rüzgardan dolayı hiçbir şey duymuyorsunuz ama neyse. Benim öğrencilik yıllarıma göre çok değişmiş Konya bu arada. Buralar eskiden çok kötüydü. Sokaklar düzenlenmiş, bakım yapılmış, dükkanlar tek tip hale getirilmiş. Bu Mevlana ve işte Rampalı Çarşı arasını zaman zaman yürürdüm ben öğrenciyken. Oldukça keyifli bir tarihi dokusu var. Eski binalar, eski yapılar. Burası Konya'nın ilk yerleşim yerlerinden biri. Dolayısıyla sokakları daha dar. Normalde her yer çok üç şeritli yol olmasına rağmen burada daha dar sokaklar var. Şimdi Rampalı Çarşı'ya gireceğiz. Ondan önce bir şey anlatmak istiyorum. Ben üniversitede öğrenciyken fotokopiciydim. Yani çok iyi fotokopi çekerdim. Ee, özellikle kitap fotokopisi çekme konusunda çok hızlı ve uzmandım bayağı. Ee, ama sonra yıllar sonra ben de yayıncı oldum. Ee, işte yıllarca kitap çıkarttım veya yayın evlerinde çalıştım. Ve korsana karşıyım tabii ki. O zamanlar öğrencilik halleri işte kitap fotokopisi çekmeyi bir maharet sanıyorduk sanırım. Şimdi geldik, evet. Burası Rampalı Çarşı. Neden rampalı diyorlar? Çünkü birazdan anlayacaksınız. Hangi katta olduğunuzu bilmeyeceksiniz.
Eyvallah. Burası ben üniversitedeyken çok sevdiğim bir yerdi. Gelip sürekli burada kitap karıştırırdım. Hala aynı kitaplar duruyor muhtemelen. Hatta raflar falan aynen duruyor. Ama
Ee, okuyucu türü çok farklı geliyor.
evet.
Kaliteli okuyucu e, geldiği zaman kendini belli ediyor zaten. Yani e, biz onların kitap sormasını bekliyoruz.
Değil mi?
Bizim tavsiye ettiğimiz kitaplar da aşağı yukarı zaten e, okuyucunun ilgisiyle alakalı.
Hmm. T- İlgisine göre yönlendirebiliyorsunuz mesela.
Yani çok ilgisi yoksa e, açıkçası biz çok ilgilenmiyoruz.
Ha.
İyi bir okuyucuysa da o da bize bir şey kazandırıyor. Sonuçta biz de kitap okuyoruz burada.
Ona göre koleksiyonu belki değiştiriyorsunuz.
Aynen. Biz ondan çok şey öğreniyoruz yeri geldiğinde.
Şimdi burada Konya'daki Karatay Karavan Parkı'ndan ayrılıyorum. Ve tam gider ayak efsane bir soğuk başladı. Kar yağıyor her yerde. Ve ben bayağı dağ başına gidiyorum yine. Yani soğuk havaya denk gelmek de ilginç oldu. Hava durumuna da bakmamıştım. Hafta sonu yasaklar var. Yasaklarda Sille'ye gideceğim. Sille köyüne. Sille köyünde kalacağım. Orada da e, hem çok daha soğuk oluyor merkeze göre, hem de pek bir elektrik ve benzeri bir şey bulacağımı da sanmıyorum. Ne yapacağız? Hadi bakalım gideceğiz. Bu Kelebek Müzesi. Ben işte müzeyi buraya gelmişken görmem lazım diye düşünüyorum. Ee, ve dış yapısıyla da çok dikkat çeken güzel bir yer. H E S kodunuzu verdikten sonra giriş ücreti on yedi buçuk lira. Şimdi buradaki sıcaklık yirmi sekiz derece, nem yüzde seksen. Wow, çok güzel. Bu kelebekler tabii Türkiye'den gelmiyorlar. Ee, Türkiye'de var olan kelebekler değil, Kenya bölgesi, Filipinler gibi tropikal bölgelerden geliyor bunlar. Burada yetiştiriliyor daha sonra. Normalde doğada görebileceğiniz bir kelebek türü değil bunlar. Allah'ım çok harikalar.
Ve buradaki bitkileri, e, kelebekler yesin diye veya burada kendileri evinde hissetsin diye varlar. Bunun dışında, e, kelebeklere meyve de verildiğini gördüm. Mesela buradaki kelebek çürümüş meyve yiyor. Kelebekler insanlara alışmışlar sanırım. Çok, e, etrafımızda sürekli. <laughs> Onları besleyebiliyor muyuz acaba? Yani eğer birileri meyve veriyorsa ben de verebilirim diye düşündüm şimdi de. Bu arada bu kadar soğukta içim ısındı gerçekten. Çok soğuktu. Yani gerçek tropikal ortamlara uygun olsun diye burada bir de şelale yapmışlar. Yani bu bayağı kelebekler için kendi evlerinden farksız bir ortam aslında. Mandalina yediriyorlar. Papağanlar da var ya. No, madem tropikal bir ortam, papağan da olmalı tabii ki. Ayrıca biraz rahatladım gerçekten. Çünkü çok kuru bir havası var, e, iklimi var Konya'nın ve İç Anadolu'nun. Ben de nemli bir havaya alışık olduğum için şimdi buraya gelince biraz rahatladığımı hissediyorum. Bir yarım saattir falan oturuyorum herhalde burada. Ya bayağı anlatamam size. Çok keyifli, çok huzurlu bir ortam. Ee, biraz sıkılmıştım galiba bu <laughs> Konya'nın çoraklığından. Yeşili görmek, bir nemi hissetmek, ee, bir de yazı deneyimlemek. Tekrar yaz, ya şu an yaz burada. otuz derece bir hava sıcaklığı var. Üstümde kelebekler uçuşuyor falan. Ya harika bir şey bence burası. Mutlaka gelmelisiniz. Bunu deneyimlemelisiniz mutlaka. Hatta bunu kışın deneyimlemelisiniz. Dışarıda kar yağmalı. Siz içeri girdiğinizde bir anda bir iklim şoku yaşamalısınız bence. İlginç, bu kelebeklerin üst kısmı renkli ama kendilerini kapattıklarında şöyle hemen kamufle oluyorlar. Bakın bir sürüngene benziyor böyle kapattıklarında. Ama kanadını açtığı anda ileride, şu an etrafta yok ama bir anda mavi oluyor. Tropikal iklimlerde olabilecek bütün ayrıntılar şu an buraya yerleştirilmiş aslında. Genelde tek tip bir kelebek gördüm.
Ee, bunlar çok fazla var. Mavi veya bu şey de olabilir. Dikkat çekici olduğu için algısal olarak da onu görmüş olabilirim. Ee, mavi olan bir kelebek. Hani bahsettim ya, üstten bakınca mavi, yandan bakınca kamuflajlı bir e, canlı. Bunun dışında bazı kelebek türleri daha var tabii ki. Bir kısmı da geceleri uçmayı seçtiği için şu an göremiyormuşuz. Ee, ve buradaki kelebekler burada yaşayıp, gördünüz mü bilmiyorum, göremediniz sanırım. Buradaki kelebekler burada yaşayıp hayatını sonladıktan sonra burada kalıyorlar. Yani buradan çıkarılmıyorlar çünkü Türkiye'deki florayı etkilememesi lazım. Mesela şöyle bir şey daha var. Birçok farklı kelebek türü aynı zamanda koleksiyon olarak burada stoklanmış. Ya vaktiniz varsa, yolunuz düşerse buraya mutlaka gelin ya da belki öğrencilerinizi buraya getirmek isteyebilirsiniz. Çok güzel bir deneyim. Yani bizlerin tropikal bölgelere gitme imkanı neredeyse hiç yok ama burada bu deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Ee, o bölgelerde yaşayan hem bitkileri hem hayvanları e, bir şekilde deneyimleyebiliyorsunuz. Tabii burada yılan gibi, işte akrep gibi bazı şeyler yok. Ee, öyle hayvanlar göremiyorsunuz. Kelebek var sadece. Ama diğer hayvanların da kültürleri var. Örnekleri var. Burada bir demonstrasyon yapılıp öğrencilere e, bilgiler veriliyor diye tahmin ediyorum. Çok farklı bazı kelebek türleri buldum bu alanda, gördüm. Demek ki onlar ortaya çok çıkmıyorlar anladığım kadarıyla. Şu özellikle göstermek istiyorum ama dediğim gibi ekran benim gözümün <laughs> gördüğü gibi göstermediği için çok anlamayacaksınız şimdi. Bak şurada bir yerde bir tane canlı arkadaş var. Buraya gelirken kesinlikle uzun kollu giymeyin. Hani şey gibi düşünün, Antalya'ya gittim Ağustos ayında öyle bir ortama geliyorum gibi düşünün. Çünkü çok sıcak ve nemli.